İnsanlar genelde sahip olmaması gereken şeylere duyduğu isteğin en derinlere kazındığını söylerler. Ama kimse sınır aşıldıktan sonra, hasar verildikten sonra ne olacağı konusunda uyarıda bulunmaz. Bu bir yasak aşk hikayesi değil. Bu, sınırların kaybolduğu, güvenin bulanıklaştığı ve sevginin düşündüğün gibi olmadığı zaman ne olacağını anlatan bir hikaye. Benim adım Elif. Eskiden insanlar tarafından hayranlık duyulan, güvenilir, istikrarlı biriydim. Doğum günü kartlarını zamanında gönderen, çamaşırları kusursuz kareler halinde katlayan, her sabah kocasını alnından öpen, artık anlamsız bir ritüel olsa bile. Kocam, Ahmet, hiç değişmeyen türden bir adamdı. Sakin, sessiz, tahmin edilebilir. yirmi yıl birlikte ve yüzündeki her ifadeyi o yapmadan önce bilirdim. Sessiz sakin bir sahil kasabasında, İzmir'in Ege kıyısında bir hayat kurmuştuk. Mükemmel değildi ama istikrarlı, güvenliydi ve ben bunun yeterli olduğunu düşünmüştüm, ta ki Can hayatımıza girene kadar. Can'ı on altı yaşındayken evlat edindik. Çok şey yaşamış, onu tutacak hiçbir şeyi olmadan evden eve savrulmuştu. Onu evimize getirdiğimizde zar zor konuşuyordu. Başını öne eğerdi. Sanki fazla rahat olursa bizi de terk edeceğimizden korkuyordu. Belki de bu yüzden ona bu şekilde bağlandım. Belki de onda kendimin bir versiyonunu görüyordum. Kimseye göstermediğim yanlarımı. Ona her şeyi verdim. Sabır, sevgi, ilgi. Yavaş yavaş, parça parça açılmaya başladı. Kendime doğru şeyi yaptığımı söylüyordum, annelerin yaptığı budur. Ama zamanla bir şeyler değişti ve ben bunu görmedim. Ya da belki gördüm ama yüzleşmek korkunç bir şeyi kabullenmek anlamına geldiği için görmezden geldim. Hala kendimden nefret ediyorum. Bir gece Ahmet geç saatlere kadar çalışıyordu. Akşam yemeğinden sonra ortalığı topluyordum. Can yukarı çıkmıştı, yorgun olduğunu söylemişti ama evin içi huzurlu değil, gergin, ağır bir sessizlikle doluydu. Neden yukarı çıktığımı bilmiyorum. Belki sadece iyi geceler demek istedim. Belki de henüz farkında olmadığım bir şeyi arıyordum. Odasının kapısını çaldım. Cevap yoktu. Kapı aralıktı. Hafifçe ittim ve sonra her şey çözülmeye başladı. Yatağındaydı, gömleği üzerindeydi, kot pantolonunun düğmesi açıktı, eli bacaklarının arasındaydı. Tamamen dona kaldım. Nefesim boğazımda düğümlendi. İçimdeki her parça oradan uzaklaşmamı, kapıyı kapatmamı, hiçbir şey görmemiş gibi davranmamı haykırıyordu.
Ama kımıldamadım. Sonra başını kaldırdı. Gözleri benimkilerle buluştu. Genişlemiş, utanmış, savunmasız. Kendini çarşafla örttü, yüzünde panik vardı. Geri çekilmeliydim, bir şey söylemeliydim, herhangi bir şey. Ama odaya adım attım ve kapıyı kapattım. O konuşmadı, ben de konuşmadım. Zaman durmuş gibiydi. Kendi kalp atışımı kulaklarımda duyabiliyordum. Sonra fısıldadım, sorun değil. Bu iki kelime hala peşimi bırakmıyor çünkü sorun değildi. Hiçbiri değildi. Ama o anda bana bakış şekli, sanki dünyada onu gerçekten gören tek kişi benmişim gibi. İçimdeki bir şeyi kırdı. Ya da belki zaten çatlak olan bir şeyi ortaya çıkardı. Sürekli seni düşünüyorum, dedi. Bunun yanlış olduğunu biliyorum ama kendimi alamıyorum. Ne olduğumu bilmiyorum ama uzandım, yanağını okşadım ve sonra beni öptü, yumuşak, titrek, korkmuş bir öpücüktü ve ona izin verdim. Karşılık verdim. Sadece birkaç saniye sürdü. Ama içimdeki her şeyin parçalanıp yeniden bir araya gelmesi gibi hissettirdi. O anda, o benim oğlum değildi. O bir çocuk değildi. Sadece bir şeye ihtiyacı olan bir insandı ve ben ona verdim. Keşke orada durdurabildiğimi söyleseydim. Keşke yeterince güçlü olduğumu söyleseydim ama değildim. O geceden sonra her şey değişti. Aynada kendime bakamıyordum. Ahmet'ten kaçıyordum. Can benden kaçıyordu. Ev, herhangi bir tartışmadan daha yüksek sesle bağıran bir sessizlikle doluydu. Ahmet fark etti. Elbette fark etti. Ne olduğunu sordu. Yorgun olduğumu, dikkatinin dağıldığını söyledim, ciddi bir şey olmadığını, sadece hayatın getirdikleri. Ama hayat zaten çökmüştü. Sadece henüz kabul etmemiştim. Birkaç gün sonra, Can geç saatte aşağı indi. Elinde bir kadeh şarapla mutfakta oturuyordum, göğsümdeki sızıyı uyuşturacağını umuyordum. Kapı aralığında durdu ve konuşmalıyız, dedi. Ona bakmadım bile. Sadece fısıldadım, yapamayız. Bu yanlış. Yaklaştı. Fazla yaklaştı. Bir hata değildi. Sen de hissettin. Biliyorum hissettin. Bu eve girdiğim andan beri sana aşığım. Ellerim titremeye başladı.
Nefes alamıyordum. Hiçbir şey hissetmek istemiyordum. Ama içimdeki her şey yanıyordu. Tam elimi tutacakken ön kapı açıldı. Ahmet. Erken gelmişti. Bizi gördü. Aramızdaki o kadar da geniş olmayan mesafeyi gördü. Yüzümdeki ifadeyi gördü. Can'ın utançla geri çekilişini. Ahmet önce hiçbir şey söylemedi, sadece baktı. Ve biliyordum. Biliyordum, biliyordu. Can odadan çıktı ve ben yerde ne olduğunu izleyerek kaldım. O gece Ahmet bana, sizin ikinizin arasında ne oluyor, diye sordu. Ve yalan söyleyemedim. Bir şey olduğunu fısıldadım. Açıklamadım. Mazeret bulmadım. Sadece gerçeği söyledim. Ve Ahmet'in yüzü, sanki elini göğsünün içine uzatıp yıllardır tuttuğu bir şeyi ezmişim gibi parçalandı. Bir çanta topladı, bir otele gitti, geri dönmedi. Boşanma hızlı, temiz, acımasızdı. Evi, köpeği, sıradan hayatı aldı. Bir süre bir arkadaşımın yerindeki misafir odasında kaldım. Sonra şehir merkezinde küçük bir daireye taşındım. Can da taşındı. Bir daha asla konuşmadık. Gerçekten. Birkaç kez kalabalıkta karşılaştık, bir baş selamı, bazen bir bakış ama hepsi bu kadardı. Bir keresinde, aylar sonra, bana mesaj attı, her şeyi mahvettin, dedi. Ve haklıydı. Ne olacağını sanmıştım bilmiyorum. Belki sadece bir an, bir kıvılcım, ikimizin de unutabileceği bir şey olduğuna inanmıştım. Ama öyle işlemiyor. Karanlıkta yaptığın şeyler gizli kalmıyor. Seni takip ediyorlar. Geceleri yatağına girip uyumaya çalışırken kulağına fısıldıyorlar. Şimdi yalnız yaşıyorum. Masamda hala Ahmet ve benim eski, yıpranmış bir fotoğrafım duruyor. Ama bazen ona bakıp o gece olmasaydı ne tür bir insan olacağımı merak ediyorum. Ya da belki de hiç rol yaptığım kişi olmadığımı merak ediyorum. Bu hikayeyi anlatıyorum çünkü sempati istediğimden değil. Affetmeyi beklemiyorum. Hak ettiğimi bile bilmiyorum. Ama anlatıyorum çünkü bazen yaptığımız en kötü şeyler asla planlamadıklarımızdır. Bazen sevgi tanınmayacak bir şeye dönüşür. Ve bazen görülmek, gerçekten görülmek, sizi mahveden şeydir. Benim adım Elif. Ve bu, asla geri dönemeyeceğim bir çizgiyi geçmenin bedeliydi.